Bir aylık süre içerisinde bizi çok zaman çekilecek dediler. Çekilmedik. İşte buradayız.
İşte başkan, işte M H P! İşte başkan, işte M H P! İşte başkan, işte M H P!
Şimdi elimizden gelenin çok fazlasını yapmaya çalıştık. İnşallah gönüllerinize girdik. Ee, bu süreçte seçim arabamız sokaklarda dolaştı. Kimilerini rahatsız ettik. Ee, herkes hakkını helal etsin. Yarından itibaren söz halkımızın, halkımız ne derse o olacak. Kapıları vurduk. E, kiminin çocuğu uyuyordu. Ramazan sebebiyle rahatsızlık verdik. Herkes tekrar hakkını helal etsin.
Helal olsun.
Yarın kim kazanırsa kazansın Gerze'miz kazanacak. Ama inşallah biz kazanacağız. Herkese teşekkür ederim.
İşte başkan, işte M H P! İşte başkan, işte M H P! İşte başkan, işte M H P!
Bana ve hakkını helal etsin. İnşallah yarın bu Gerze'yi yarın akşam biz kazanırız, biz yönetiriz. Ee, görecekler M H P'nin yönetimi nasıl, ee, biz nasıl kalplere giriyoruz, gönüllere giriyoruz. Allah herkesten razı olsun. Tekrar hakkınızı helal edin.
Dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, kimisi işinden feragat etti, kimi ailesinden feragat etti. Hepinize ayrı ayrı canı gönülden teşekkür ediyorum. Gönülden bize destek verenlerin hepsine Allah razı olsun. Biliyoruz ki bizi, bizim gönlü bizim yanımızda olan ama burada olamayan insanlar da var. E çünkü biliyoruz, duyuyoruz baskıları, tamam mı? Aramızda olanlara, aramızda olmayanlara hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah yolunuzu açık etsin.